Balık ve sevgili yükselen balık burçları, gündem maddeleriniz e, uzun yolculuklar, tatil planları, seyahatler bu haftanın başında ve aynı zamanda uzak akrabalarınızla ilgili konular da tetiklenebilir. Ee, özellikle uzak ülkelerde yaşayan akrabalarınız varsa, çocuklarınız varsa, e, onlarla ilgili ya da yurt dışında yaşayan çok samimi arkadaşlarınız varsa onlarla ilgili bazı konular tetiklenebilir. Bazı gündemler, bazı görüşmeler söz konusu olabilir. Onların gelme ya da sizin onları ziyarete gitme durumunuz e, ya da bu konular için iletişimde olma durumlarınız söz konusu olabilir. Ve Mars-Jüpiter kavuşumu ile birlikte aile ile ilgili konularınız biraz tetiklenebilir nitelikte. Aile, ev, yuva dediğimiz belki köklerle alakalı e, gündemleri merak saracak olabilirsiniz. Birazcık daha bu konuları araştırmak isteyecek olabilirsiniz. Belki aileniz e, göçmen, işte göç ettiği yerleri araştırmak isteyebilirsiniz. Belki onlarla ilgili o konuları ziyaret, e, o alanları ziyaret edecek olabilirsiniz. Biraz böyle bu hikayelere merak sarabilirsiniz. Yani bunları daha derinlemesine öğrenmek isteyebilirsiniz. E, bu konularda bilgi almak için belki dediğim gibi o göç edilen ülkeleri e, araştıracak ya da oraları ziyaret edecek olabilirsiniz. Ve bu anlamda da güzel gelişmeler, güzel anılar söz konusu olabilir sizin için. Ve hali hazırda bir mülk konusu varsa, bu arsa olabilir, ev olabilir, bu, belki kendi evinizi yapmak istiyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili bazı girişimler ve gelişmeler de söz konusu olabilir bu hafta.